Evet, merhabalar. C W Enerji hakkında konuşacağız. Öncelikle Excel tablomu anlatayım. Burada sekiz adet kriterim var. Bu sekiz kriterin sonuçları var. Sonuçları bunlar pozitif veya nötr veya negatif şeklinde değerlendiriyorum. Değerlendirme sonucunda pozitifleri sayıyorum. Pozitifler benim tavan sayım oluyor. Evet. Halka arz edilecek son şirketimiz C W Enerji Mühendislik Ticaret Sanayi A Ş. Web sitesine baktığımız vakit bir nokta sekiz gigawatt üretim kapasitesiyle ülkemizin önde gelen güneş paneli üretim firmalarından birisi. bir nokta sekiz gigawattlık üretim kapasitesi iki bin üç, iki bin yirmi üç yılı ilk yarısı itibariyle onu ifade edelim. Geçelim halka arz takvimine. Burada halka arz bilgilerini görebiliyoruz. Halka arz izahnamesi aracılığıyla halka arz tarihleri yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Nisan, Çarşamba, Perşembe, Cuma, ilk çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri. Halka arz fiyatı yüz sekiz nokta altı. Bunun esasen hiçbir önemi yok. Sadece psikolojik açıdan yatırımcılar yüksek tutar olduğu vakit bazen çekinebiliyorlar. Mesela yüz sekiz nokta altı yerine bir nokta sıfır sekiz olsa belki daha fazla yatırımcıyı cezbedici bir fiyat olabilir. Gerçi bunlar hisse senedi sayısıyla çarpıldığı için pek bir anlam ifade etmiyor. Fakat bilmeyen bireysel yatırımcı burada ürkebilir. Dağıtım yöntemi olarak eşit dağıtım, bu önemli. Bakın eşit dağıtım yirmi beş milyon lot, ek pay olarak beş milyon lot, aracı kurum Deniz Yatırım Menkul Kıymetler Konsorsiyum lideri olarak çalışacak. B I S kodu C W E N Enerji'den geliyor. Pazar Yıldız Pazar. Tabii ki bu kadar piyasa değeri yüksek bir şirket başka pazarda yer alması düşünülemez. Yıldız Pazar. Özet bilgilere baktığımız vakit halka arzdan elde edilecek gelirin fonun kullanım yeri yüzde kırk üç yüzde kırk beş işletme sermayesi, yani işletme sermayesini güçlendirmek için halka arz yapıldığını görebiliriz. yüzde on üç yüzde on beş yatırım ve modernizasyon harcamaları, yüzde on bir on üç güneş enerjisi santrali alımları, yüzde on yüzde on iki öz tüketime yönelik çatı arazi tipi güneş enerjisi santrali kurulumu, yüzde sekiz on depolama alanlarının genişletilmesi, yüzde beş yüzde yedi finansman maliyetinin azaltılması. Ee, enerji firmalarında esasen en büyük problem genelde finansman maliyetleri olur. Demek ki C W Enerji'nin finansman maliyeti açısından bir problemi yok ki fonun yüzde beş yüzde yedilik kısmını finansman maliyetinin azaltılmasına ayırmış. İşletme sermayesi genel olarak düzeltilmek amaçlanmakta.
yüzde üç, yüzde beş proje geliştirme amaçlı arazi satın alımları. Halka arz şekline baktığımız vakit sermaye arttırımı on sekiz nokta yedi milyon, yetmiş beş milyon, ortak satışı altı nokta yirmi beş milyon, ek ortak satışı beş milyon olarak gözüküyor. Tahsisat grupları bakın bu da önemli. yirmi milyon lot, yüzde seksen yurt içi bireysel yatırımcı, beş milyon lot, yüzde yirmisi yurt içi kurumsal yatırımcı. Şimdi burada yurt içi kurumsal ve yurt içi bireysel yatırımcı ile ilgili daha evvel Akfen Yenilenebilir Enerji'de yurt dışı kurumsal yatırımcının önemiyle ilgili konuşmuştum. Yurt dışı kurumsal yatırımcı yok ise e, hisse tavan tavan yaptıktan sonra çok sert düşüşler söz konusu olmama ihtimali daha yüksek oluyor diyebiliriz. Satmama taahhüdü bir yıl ihraççı, bir yıl ortaklar. Fiyat istikrarı otuz gün, halka açıklık yüzde yirmi dört nokta yirmi dört, tabii ki bu ek satış dahil olursa. Halka arz iskonto oranı yüzde yirmi. Gerçekten de halka arz iskontolun buradan Nasdaq'ta, Amerikan borsasında yer alan güneş paneli şirketleri Solar Power Stocks'larına baktığımız vakit gerçekten de e, kapasitelerine göre market kapları piyasa değerleri ile karşılaştırıldığı vakit gerçekten C W Enerji'nin yüzde yirmi, yer yer yüzde otuz, yüzde kırk iskontolu olduğunu, uygun olduğunu fiyatını söyleyebiliriz. Halka arz büyüklüğü üç nokta iki milyar T L. Burada bakın ne yazıyor? Bireysel eşit dağıtım, katılım endeksine uygun. Şimdi yine başvuru yerlerine baktığımız vakit konsorsiyum lideri Deniz Yatırım Menkul Değerler, Denizbank ve Q N B Finans. Oldukça fazla aracı kurumdan hisse senedi alabilirsiniz. A bir Kapital, Acar Menkul. Burada benim de çalıştığım Ahlatçı Yatırım Menkul Değerler, Bizim Menkul Değerler ve Yapı Kredi. Yapı Kredi halka arza dahil. Bu aracı kurumlardan da hisse alımı yapabilirsiniz. Halka arza girebilirsiniz. Tabii ki başka aracı kurumlarda söz konusu. Dolayısıyla burada tarihin uygunluğu benim açımdan, piyasa açısından pozitif. Burada sonuçları tek tek kriterlerin sonuçlarını yazıyorum. Aracı kurum oldukça fazla sayıda benim çalıştığım üç aracı kurumdan da halka arza katılabiliyorum. Dağıtım oransal mı, eşit mi? Eşit. Herkese eşit olarak veriliyor. Dolayısıyla bu da benim açımdan pozitif. Halka arz büyüklüğü bu benim açımdan nötr, oldukça yüksek. iki milyardan fazlaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bireysel yatırımcı oranı yüksek. Burada da benim değerlendirme kriterim pozitif. Katılım endeksine uygunluk firmanın borç yükünü, faiz yükünü gösteriyor. Burada da benim açımdan sonucum pozitif.
Sektör yenilenebilir enerji kaynaklarından güneş enerjisi. Bu geçen yıl olsaydı cevabım sektör konusunda tereddütsüz pozitif olurdu ama bu sene özellikle doğalgaz bulunması, Brent petrol fiyatlarındaki, akaryakıt fiyatlarındaki geri çekilmeler, enerji, elektrik e, fiyatlarının düşmesi hatırlayacağınız, bileceğiniz üzere. Dolayısıyla burada çok da verimli olmayan güneş panelleri, güneş enerji santralleri, güneş enerjisi yatırımlarıyla ilgili sektör konusundaki düşüncemi nötre çevirmemi sağladı. Yine firma sahibi hakkında bilgi sahibi değilim. Dolayısıyla düşüncem de nötr şeklinde. Değerlendirme sonucunda beş pozitif kriter değerlendirmem var ve de beş tavan şeklinde düşüncem var. Haliyle beş pozitiften beş tavan yapar şeklinde düşüncem var. Tabii ki neye dikkat etmesi lazım? İşlem hacimleri takip edilmeli. İşlem hacimlerine bakılarak bunlar tavan sayıları güncellenebilir. Tavan sayısı güncellenmeli. E, halka arzı katılalım. Zaten iki bin yirmi üç yılı halka arz yılı. Zaten çok da fazla lot alınamayacak. Fakat en azından üç beş bir şeyler gelir diyebiliriz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir.